Hep karışır nezle ne, grip ne, grip nedir, nezle nedir? İkisi de bir üst solunum yolu enfeksiyonudur. Genellikle viral olurlar. Yani bir bakteriyel enfeksiyon kaynağıyla karşımıza çıkmazlar. Bazılarına antibiyotik kullanıyoruz ama genellikle viral olanlarda antibiyotiğin bir etkisi yok zaten. Hastalığın etkisi 3 ila 5 gün sürüyor. Genellikle 3-4 gün içinde kayboluyor etkileri. Nezle ve grip arasındaki benzerlik çok fazladır. Burun tıkanması, burun akıntısı, geniz akıntısı, aksırık hapşırık olarak kendini gösterir. İkisinin arasındaki fark, grip daha ağır seyreder, ateş olur. Gripte en önemli etken, ayırıcı faktör ateş olmasıdır. Bir de hasta daha çok halsiz, daha çok hasta hisseder kendini. Grip virüsleri daha ağır ve daha etkili virüslerdir. Enfluenza gibi. Onun için etkileri de tabii daha fazla oluyor. Bir de tabii alerjik rinit dediğimiz burun etlerinin şişmesi, burun akması, aksırma, hapşırmalar da olabiliyor. Bazen alerjik riniti de nezle griple karıştırılabiliyor. O ayrı bir konudur tamamen.